Şöyle.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte İngilizce proje ödevine çok benzer ve sadece bana verilmiş bir ödev yapacağız.
Evet. Evet.
Şimdi başlayalım.
Hadi bak.
Ee, ilk baş dudak çizdik Tails.
Şöyle bana hadi.
Yani ilk baş şey getirmedim. Ben hemen A dört kağıdı alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, böyle yaptım ve şimdi burasını kesiyoruz.
Ben boyamı yapacağım.
Keselim. Yap.
O zaman bana kalem lazım. Dayalayayım mı bunu?
Karala karala.
Dayalayayım mı?
Karala abicim, karala. Sen de bir çık. Arkadaşlar bu makas hiç güzel kesmiyor ve ben de bunu kullanmak zorundayım. Ha, böyle bir şey oldu işte. Tırtıl. Şimdi nasıl yapsak? Şurasını da kesemiyorum. Burası çok kötü. Arkadaşlar bakın, ben böyle taste yazacağım. Taste'in neler çıktı.
Evet arkadaşlar, bunu birazcık.
Görürsünüz. Ama İngilizce şey. Tamam. Bir şey yapacağım gibi.
Evet.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Abla benimle oynayacağım.
Buralarını da keselim mi? Keselim. Arkadaşlar şimdi ben birazdan geliyorum. Arkadaşlar geldim ve devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, yaptım.
Adanın boyamasını da size göstereceğim. Çok şaşıracaksınız.
Çok kızacağım evet. Bir yaştan çocuğuydu.
Ay, arkadaşlar bunu çekmek o kadar zor. Allah düştü.
Ne?
Elimi kırdım.
Neydi sayıldı?
Şaka yaptım. Şaka yaptım da ama gerçekten acıdı.
Yaşta sayıldı mı? Yaşta sayıldı mı? Bir yaştan arkadaşlar bilirsin. Anne doyamadı. Bir yaşımı. Anne ben beceririm.
Olmuyor. Neyse anneme demeyeyim.
Devam edelim. Sos.
Anne.
T. Böyle arkadaşlar. Arkadaşlar farkında mısın? Buna yazdım ya bana. Baby son. Devam ediyorum arkadaşlar. Arkadaşlar sizce bu hangi karakter? Nasıl? Yorumlara yazın. Şimdi buraya elma çizeceğim. Sonra waffle çizeceğim. Böyle. Hiç belirgin olmuyor. Sonra başka ne çizsem? Dubai çikolatası. Şimdi ne? Tam tas da yaptık. Başka ne çizebilirim? Böyle bir şey çizeyim. Şöyle. Şöyle. Çok kötü oldu. Kendi yaptığım şeyleri sevmiyorum. Ya da ne çizeyim? Tatlı oldum arkadaşlar. Çok tatlı oldum. Şimdi bunu boyuyoruz. Şimdi birazcık bunu belirgin yapmamız gerekiyor ki boyayabilirim. Şurasını şöyle.
Ben arkadaşlar birazın pembe, biraz mavi falan öyle yapmayacağım. Bunu direkt boşaltacağım. Çünkü başka türlü aradığım rengi bulmak o kadar zoruma geliyor ki bulamıyorum. Müsait. Öyle yapıyorum arkadaşlar. Duyamadım. Boşaltarak yapıyorum. Ses duyuyor musun? Abi işte. Ama buraya bir tane kurşun kalemle bir şey yaptım. Aa, illa kurşun kalem olması olur. Hmm, mor, hayır. Hmm, neyle yapayım? Kırmızıyla yapacağım. Artık böyle mi boynu pardon. Neyse arkadaşlar devam edelim.
Benim de daha bitmedi.
Ama sessiz olabilir misin? Çok güzel oldu, şaka mı? Şimdi içindeki yemekler boyayacağız. Kırmızı bir elma yesin bakalım. Sonra böyle bir renkli bir şey yesin. Taş yesin.
Benim de daha bitmedi.
Sonra havuç yesin. Havuç, havuç hangi renk olur?
Daha
Bunların birleşimi yapalım. Baş bunu yapalım.
bitmedi. Çatı.
Üstüne kırmızı yapalım. Allah.
Allah. Allah.
Turuncu oldu. Olmamış.
Allah.
Birazcık daha sarı yapacağız. İnşallah sarının rengi bozulmaz. Bozuldu. Bozuldu. Waffle'ı tabii ki de lüks olarak rengi.
Öyle bir şey yaptık. Bu neydi? Ekmek yemiş.
Sevgilim öpücük. Sevgilim öpücük koyayım.
Geliyorum arkadaşlar. I, A. Düşünsenize burada test yazıyor. A. Böyle. Çok tatlı oldu arkadaşlar. Ben bayıldım. Taste. Şimdi ne yapacağız? Burun.
Şimdi ne yapacağım?
Burun nasıl yapılır?
Sevgilim.
Koklamak. Bir dakikaya geliyorum. Yok, gelmiyorum ya da. Bulduk. Evet arkadaşlar, geldim. Arkadaşlar ben şu an video çektiğim telefon benim annem veya babam değil. Babamın eski telefonuydu. Bu da annemin eski telefonu. Bu da benim telefonum. İki tane telefonum var. Açalım bakalım. Koklamak nasıl yazılır? Bir çıksın.
Sevgilim.
Ada.
Ben.
Hı.
Ha.
Hı hı.
Ha.
Evet, başlıyoruz. Koklamak ne demek İngilizce'de? Smell. Smell. Smell.
Anne.
Koklamak İngilizce'de ne demek?
Anne al.
Çok güzel olmuş.
Senin için yaptım.
Kızım yerde oyna, yerde oyna. Yanıma gelme.
Hayır.
Evet. Smell. Ama pek güvenmiyorum ya smell. Geldim arkadaşlar, smell'mış koklamak. Şimdi buraya koklamak için bir şey yazıyoruz. Arkadaşlar ama şu çok tatlı olmadı mı Tails?
Şimdi yapmıştım.
Partik'te gelecek arkadaşlar, Partik. Şimdi smell için neyse smell'li parkte gideceğiz. Hadi parke gideceğiz. Ne yapıyorsunuz? Beğenip abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.